Türk kulüplerinin köklü bir Avrupa macerası bulunuyor. Bu serüvende canımızı yakan acı hikayeler de bulunuyor, adeta destan tadında zaferler de. Aradan yıllar geçse dahi aklımıza geldikçe göğsümüzü kabartan, o unutulmaz maçları bir kez daha kronolojik sırayla hatırlayalım. Fenerbahçe iki Manchester City bir. Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Manchester City ile eşleşen Fenerbahçe, deplasmandaki ilk maçtan sıfır sıfırla dönüyor ve büyük bir avantaj yakalıyordu. İnönü Statı'ndaki rövanş maçına ise iyi başlayan Manchester City oluyor, devreyi bir sıfır önde kapatıyordu. İkinci yarıda ise sahada bir Can Bartu resitali vardı. Önce Abdullah Çevrim'le eşitliği yakalayan Kanarya, o gün altı parmakın golüyle galibiyeti yakalıyor ve İngiliz temsilcisini elemeyi başarıyordu. Trabzonspor bir Liverpool sıfır. Bir önceki sezonu şampiyon tamamlayan Bordo Mavililer, Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda İngiliz devi Liverpool'u ağırlıyor. Kendi seyircisinin önünde İngilizlere direnen Ahmet Suat Özyazıcı'nın Trabzonspor'u Cemil Usta'nın penaltı golüyle bir sıfır galip gelmeyi başarıyor. Trabzonspor bir Inter sıfır. Trabzonspor, UEFA Kupası'nda kadrosunda Zenga, Bergomi, Collovati ve Altobelli gibi önemli isimleri barındıran Inter ile karşı karşıya. Bordo Mavililer, Avni Aker'de oynanan ilk maçı seksen sekizinci dakikada Tuncay Soyak'ın attığı golle bir sıfır kazanarak büyük bir sürprize imza atıyor. Bu galibiyet, bir Türk kulübünün İtalyan takımlarına karşı aldığı ilk galibiyet olarak da tarihi geçiyor. Bordo iki Fenerbahçe üç. Fenerbahçe, Şampiyon Kulüpler Kupası birinci tur maçında Bordo'ya rakip oluyordu. Bir sene önce Avrupa şampiyonu olmuş Fransa milli takımından altı oyuncuyu kadrosunda bulunduran Bordo, turun net favorisiydi. Ancak Fenerbahçe herkesi yanıltıyor, Selçuk Yula, Şenol Çorlu ve Hüseyin Çakıroğlu'nun golleriyle üç iki kazanarak İnönü Statı'ndaki rövanş karşılaşması için büyük avantaj sağlıyordu. Monaco sıfır Galatasaray bir. Arsene Wenger'in Monaco'su evinde Mustafa Denizli'nin Galatasaray'ını ağırlıyor. Zorlu bir deplasmana çıkan Aslan'a otoriteler şans vermese de Büyük Mustafa'nın futbolcuları meydan okumaktan çekinmiyor ve Cevat Prekazi'nin ortasını Tanju Çolak gole çeviriyordu. Trabzonspor bir Barcelona sıfır. Kupa Galipleri Kupası birinci turunda Johan Cruyff yönetimindeki Barcelona ile eşleşen Trabzonspor, Avni Aker'de bir kez daha tarih yazıyordu. Bordo Mavililer Hamdi Aslan'ın altmış yedinci dakikada attığı golle rakibini bir sıfır devirerek hafızalardan silinmeyecek bir zafere imza atıyordu.
Trabzonspor bir Aston Villa sıfır. Türkiye'yi UEFA Kupası'nda temsil eden Trabzonspor, ilk turda Dinamo Bükreş'i saf dışı bırakarak o dönem İngiltere'nin başarılı takımlarından olan Aston Villa ile karşılaşıyordu. Fırtına, yetmiş yedinci dakikada Orhan Kaynak'ın kafa golüyle maçı kazanıyor ve tur kapısını aralıyordu. Galatasaray iki Barcelona bir. Johan Cruyff yönetimindeki Barcelona'yı ağırlayan Galatasaray, Romario'nun golüyle bir sıfır yenik duruma düşse de Hakan Şükür ve Arif Erdem'in golleriyle maçı iki bir galip tamamlıyor ve Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk galibiyeti ülkeye getiriyordu. Wimbledon sıfır Bursaspor dört. Inter Toto Kupası'nda Premier Lig ekiplerinden Wimbledon ile eşleşen Nenad Bjedic'in Bursaspor'u, İngiliz rakibini deplasmanda, Mesut Ünal, Ömer Kılıç ve Ercüment Şahin'in iki golüyle dört sıfır mağlup etmişti. Bursaspor, o sezon çeyrek finale kadar yükselmiş, penaltılarla Karlsruhe'ye elenerek yarı finalin kapısından dönmüştü. Manchester United sıfır Fenerbahçe bir. Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi dördüncü hafta maçında İngiliz devi Manchester United'ın konuğu oluyordu. Avrupa karşılaşmalarında sahasında tam kırk bir yıldır yenilmeyen Kırmızı Şeytanlar maç öncesinde mutlak favori olarak gösteriliyordu. Ancak bu büyüyü yetmiş dördüncü dakikada attığı golle Elvir Boliç bozuyor, Fenerbahçe'ye tarihindeki ilk Şampiyonlar Ligi galibiyetini bu zorlu deplasmanda hediye ediyordu. Crystal Palace sıfır Samsunspor iki. Inter Toto Kupası üçüncü tur ilk maçında Premier Lig ekiplerinden Crystal Palace'a konuk olan Samsunspor, rakibini deplasmanda iki sıfırla geçerken Karadeniz ekibinin golleri ise Tümer Metin ve Uğur Dağdelen kaydediyordu. Tümer de Avrupa Kupalarındaki ilk golünü atmış oluyordu. Beşiktaş üç Paris Saint-Germain bir. Kon Benjamin Toshack'ın yönettiği Beşiktaş ilk Şampiyonlar Ligi macerasında İnönü Stadı'na son Fransa Ligi şampiyonu Paris Saint-Germain'i konuk etmişti. Kara Kartal rakibini Ertuğrul Sağlam ve Oktay Derelioğlu'nun iki golüyle üç bir avlamıştı. Fenerbahçe bir Parma sıfır. Fenerbahçe, kupanın favorileri arasında gösterilen Parma ile eşleşiyordu. O güne kadar hiçbir İtalyan takımını yenmeyi başaramayan Sarı Lacivertliler, bunu tersine çevirmeye kararlıydı. Maça hızlı başlayan Fenerbahçe yirmi üçüncü dakikada Moldova'nın golüyle maçı kazanmayı başarıyor. Ancak rövanşı üç bir kaybederek turnuvaya veda ediyordu. Sene sonunda UEFA Kupası'nı müzesine götürecek olan Parma ise, o sezonki tek yenilgisini Fenerbahçe'den alıyordu.
Juventus iki Galatasaray iki. Fatih Terim'in Galatasaray'ı Marcelo Lippi'nin Juventus'una konuk oluyor. Son iki yılın Şampiyonlar Ligi finalisti olan Juventus, maçın favorisiydi. bir sıfır geriye düşen Galatasaray, Hakan Şükür ve Ümit Davala'nın golleriyle öne geçse de Juventus'un golüne engel olamıyor ve çok zor bir deplasmandan beraberlikle ayrılıyordu. Galatasaray iki Atletik Bilbao bir. Evinde dönemin güçlü İspanyol takımı Atletik Bilbao'yu ağırlayan Galatasaray, zorlu mücadelenin son dakikalarına beraberliği koruyarak giriyordu. doksanıncı dakikada jeneriklik bir gole imza atan Hagi, Aslan'a galibiyeti getiriyordu. Trabzonspor iki Hamburg iki. Inter Toto Kupası'nda yarı final zamanı. Ahmet Suat Özyazıcı'nın Trabzonspor'u evinde dönemin güçlü Alman ekiplerinden Hamburg'u ağırlıyor. Son yarım saate iki sıfır geride giren Fırtına, Hami Mandıralı'nın birisi frikikten olmak üzere iki golüyle beraberliği yakalasa da Hamburg, Almanya'ya avantajlı dönüyor, evinde zorlanmadan kazanarak finale yükseliyordu. Hertha Berlin bir Galatasaray dört. Chelsea yenilgileriyle Şampiyonlar Ligi grubundan çıkma şansını yitiren Galatasaray, Hakan Şükür'ün iki, Tugay Kerimoğlu ve Okan Buruk'un golleriyle Almanya'dan galip dönüyor. Üçüncü olma şansını son maça taşıyordu. Galatasaray üç Milan iki. Fatih Terim, Galatasaray'ın rakip tanımadığı yıllar. Milan, Korçvih ve yıllar sonra Beşiktaş forması giyecek Federico Giuntini'nin golleriyle seksen dördüncü dakikaya iki bir önde giriyordu. Pes etmek nedir bilmeyen Aslan, seksen yedinci dakikada Hakan Şükür'ün, doksanıncı dakikada ise Ümit Davala'nın golleriyle Milan'ı İtalya'ya eli boş gönderiyordu. Borussia Dortmund sıfır Galatasaray iki. Alman devine konuk olan Galatasaray, turun ilk maçında İstanbul'a avantajlı dönmek istiyordu. Soyunma odasına Hakan Şükür ve Hagi'nin golleriyle iki sıfır önde giren Aslan, bu skoru maç sonuna taşıyarak çeyrek finale göz kırpıyordu. Mallorca bir Galatasaray dört. UEFA Kupası çeyrek final ilk maçı. Cimbom İspanya semalarında Mallorca karşısında. Aslan, Arif Erdem, Emre Belözoğlu, Hakan Şükür ve Okan Buruk'un golleriyle İspanya'dan dört birlik net bir zaferle dönüyordu. Galatasaray iki Leeds United sıfır. Müsabaka, maç öncesi çıkan onaylar ve bir İngiliz taraftarının hayatını kaybetmesi nedeniyle gergin bir atmosferde oynanıyordu. Ancak bu finale giden son adımlardı. Capone ve Hakan Şükür ile skoru bulan Aslan, İngiltere'ye büyük bir avantajla gidiyordu.
Leeds United iki Galatasaray iki. UEFA yarı final rövanş maçı. Karşılıklı kırmızı kartların çıktığı maça, ilk maçtan daha gergin bir atmosfer egemendi. Galatasaray'ın golleri Hacı ve Hakan Şükür'den gelirken, iki ikilik skor, Aslan'ı UEFA finaline taşıyordu. Artık rüya kupaya uzanmak için tek maç kalmıştı. Antalyaspor iki Werder Bremen sıfır. Tarihinde ilk kez UEFA Kupası'nda mücadele eden Antalyaspor, ilk turda Almanya'nın güçlü ekiplerinden Werder Bremen ile eşleşti. Evindeki müsabakayı sürpriz bir biçimde iki sıfır kazanan Antalyaspor, deplasmanda ise rakibine altı sıfır boyun eğerek turnuvaya veda ediyordu. Beşiktaş üç Barcelona sıfır. Şampiyonlar Ligi grup maçlarının ilk müsabakasında Milan'a mağlup olan siyah beyazlılar, grubun ikinci maçında Barcelona'yı evinde ağırlıyor. Nevio Scala yönetiminde İnönü'de Barcelona'nın karşına çıkan Beşiktaş, Pascal Nouma ve Ahmet Dursun'un iki golüyle üç sıfırlık unutulmaz bir Avrupa zaferine imza atıyordu. Galatasaray iki Milan sıfır. Ali Sami Yen'in ev sahipliği yaptığı özel zaferlerden biri. Sarı Kırmızılılar evinde İtalyan devi Milan'ı konuk ediyor. Hınca hınç dolu tribünler karşısında açılışı Hacı yapıyor, Jardel maçın skorunu tayin ediyor, gecenin sonunda İtalyanlar eve boş dönüyordu. Galatasaray üç Real Madrid iki. Bir Türk takımı ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde. Yer Ali Sami Yen, rakip dünya devi Real Madrid. Lucescu'nun Galatasaray'ı Vicente Del Bosque'nin Real Madrid'i karşısında iki sıfır geriye düşse de pes etmiyor. Ümit Davala, Hasan Şaş ve Süper Mario Jardel'in golleriyle müthiş bir geri dönüşe imza atarak maçtan üç iki galip ayrılmayı başarıyor, taraftarına unutulmaz bir galibiyet armağan ediyordu. Beşiktaş üç Dinamo Kiev bir. yüzüncü yılında Mircea Lucescu yönetiminde şampiyonluk yürüyüşüne başlayan Beşiktaş, UEFA Kupası'nda da dolu dizgin yoluna devam ediyordu. İnönü'de Ukrayna temsilcisini ağırlayan Kara Kartal, geri düşmesine rağmen pes etmeyerek, Pancu, Ronaldo ve Pascal Nouma'nın golleriyle rakibini üç bir mağlup ediyordu. Özellikle Nouma'nın aşırtma golü hala hafızalardaki yerini koruyor. Olimpik Lyon sıfır Denizlispor bir. UEFA Kupası üçüncü tur ilk maçında Paul Le Guen'in yönettiği Juninho'lu Olimpik Lyon ve Rıza Çalımbay'ın Denizlispor'u karşı karşıya geliyordu. Güçlü rakibini Mustafa Özkan'ın attığı golle bir sıfır mağlup eden Denizlispor, üst tura geçmeyi başarıyor, ancak Jose Mourinho'nun Porto'su ile eşleşerek turnuvaya veda ediyordu.
Chelsea sıfır Beşiktaş iki. Londra semalarında bir kartalın havalandığı maç. Aynı zamanda Beşiktaş tarihinin belki de en unutulmaz maçı. Güçlü rakibi karşısında on kişi kalan siyah beyazlı ekip, mücadeleyi bırakmıyor ve Sergen Yalçın'ın iki golüyle Chelsea deplasmanından büyük bir zaferle dönüyordu. Türk kulüplerinin unutulmaz Avrupa zaferlerinde birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere.